Herkese selamlar. Akasya ve Mebde Psikoloji ortaklığında gerçekleştirdiğimiz Parça Parça Biz başlıklı podcast sohbetlerimizin Peygamber kıssalarıyla Kendine Yolculuk serisine hoş geldiniz. Hocam artık bu hafta 5. bölümümüzü çekiyoruz. Güzel bir yol aldık.
Hı hı.
<laughs> Yolculuğumuz güzel devam ediyor.
Evet, elhamdülillah. Ve bu yolculukta galiba Musa Aleyhisselam'ın yolculuğuyla bitirmiştik geçen sefer, değil mi?
Evet, geçen hafta Hazreti Musa'dan bahsettik.
Yolculuğa yolculukla devam ediyoruz.
Genel olarak bu 4 bölümü toparlayacak olursak aslında insan kimdir sorusuna biz birçok defa cevap verdik. İnsan anın farkında olandır, farkına varandır.
Hı hı.
İnsan şahitlik edendir dedik. İnsan mecmuül bahreyn'dir dedik. Yani iki denizi birbirine kavuşturandır dedik.
Hı hı.
Bu sorularımızın cevabını almış olduk. Peki insan gerçekten kimdir?
<chuckles> Gerçekten kimdir?
Yani evet biz bunların cevaplarını alıyoruz ama
Aslında evet, çok güzel bir soru. İnsan gerçekten kimdir? Şimdi Musa Aleyhisselam bu yolculuğa çıkmadan önce şöyle bir cümle kullanıyor. Yıllarca gitmek pahasına olsa bile diyor. Onunla o buluşmaya gideceğim diyor. Yani aslında yıllarca gitmek pahasına bile olsa, yani o insanın, hani o Mecmu'l Bahreyn'e gidecek ve insanın anlamını, o iki denizin buluştuğu mülk ve melekût aleminin birleştiği yere varacak ya Musa Aleyhisselam. Aslında insan olmayı fark etme, insan kimdir sorusunun cevabını bulmaya gidecek. Ve diyor ki bu yıllarca sürse bile diyor. Demek ki aslında yıllarca sürecek bir sorunun cevabını arıyor gibiyiz hepimiz de. Demek ki aslında cevaptan ziyade bunun arayışının olması gerekiyor. Yani sürekli kendimize ben kimim sorusunu sormuş olmamız gerekiyor. Bunun ilk galiba tezahürlerini ergenlikte yaşıyoruz hepimiz de, değil mi? Ergenlikte bir böyle ben kimim sorusunu sormaya başlıyoruz. Güzel bir soruştu o. Bir kimlik arayışına geçiyoruz. Yani bunu bulmak yıllarca sürse de Musa Aleyhisselam'ın dediği gibi bu yolda gitmemiz gerekiyor. Yalnız önemli olan burada evet ben kimim sorusunu sürekli sormak, hani neden varım bu yeryüzünde, niçin yaratıldım, anlamım ne? Bu soruları sürekli sormaya devam etmek gerekiyor. Soruları bitirdiğimiz anda aslında dünyayla bağlantımızı koparmış oluruz. Ve bu hiç, hiç hayra alamet değil. O yüzden sormaya devam etmek gerekiyor. Yalnız buradaki tek ayrım bu soruyu sorarken ki içinde bulunduğumuz duygu durumu çok önemli. Yani nasıl bir duygu durumu içerisinde ben kimim, neden varım, insan kim sorusunu sormalıyım. Nasıl bir duygu durumu içerisinde?
İyi ki varım şeklinde sormalıyım. Yani müspet şekilde bir soruyu soruyor olmalıyım. Yani menfi şekilde işte keşke var olmasaydım, ne diye varım şeklinde değil de neden varım sorusunu heyecanla, merakla, iştahla sormuş olmak. İyi ki varım, iyi ki buradayım ama neden varım?
Hazreti Musa'nın merakı gibi aslında hocam, değil mi?
Evet, evet, değil mi? Hani o yola nasıl sabrediyor? O çünkü eğer olumlu duygular olmasa o soruşa devam etmek mümkün değil zaten.
Hı hı. Geçen hafta bahsettik ya, mesela unutuyorlar, balığı unuttukları yer, işte tekrar geri dönüyorlar.
Evet.
<coughs> Uzun bir yol, o geri dönüş uzun, geri dönüşten sonra yeniden devam etmek aslında uzun.
Hı hı.
Ama şimdi bu hafta söylemiş olduğunuz şey, yıllarca sürmek pahasına bile.
Evet.
Aslında en başta niyetini zaten öyle koymuş.
Evet. Evet, evet.
Öyle koyduğu için belki de o yolda ve yolculukta karşısına çıkan şeylere odaklanmıyor.
Evet. Evet. Hı hı. Engellere odaklanmıyor. Varacağı yerin iştahı içerisinde.
Ya da o engellerin başında da farkında.
Evet, yani o engeller de onu evet, olgunlaştıran bir süreç. Şimdi tabii ki, şimdi çok ütopik bir şeyden, hani, evet, diyorsunuz ki ya ben varım sorusunu sormaya benim halim mi var, <laughs> gücüm mü var? Çocuk orada ağlıyor, akşama yemek hazırlanacak, <laughs> işte faturalar ödenebilecek mi? Değil mi? Yani bir sürü günlük kaygılarımız var. Yani bunların içerisinde ben kimim sorusunu ne zaman soracağım, ne kadar soracağım? Yani bunlar düşündürücü şeyler tabii ki herkesi ve böyle bir gerçek dünyayı bir çekiyor sanki bizi. Evet, nasıl soracağız bu soruyu bu güncel kaygılar içerisinde?
Ya da hocam şöyle diyebilir miyiz? Mesela bizim şu ana kadar bahsettiğimiz şeyler daha felsefik gibi kalıyor.
Hı hı.
Ama biz bunu şimdi Allah Teala da bizi yarattığı dünya gerçek bir dünya.
Hı hı.
Bizim bunu soruşumuzu acaba bizden çok uhrevi boyutta mı bekliyor ya da o gündelik yaşamın içerisinde bulmamızı mı bekliyor?
Evet.
Yani o çocuk
Çok güzel. Hı hı.
evet orada bir çocuk ağlıyor.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Gündelik bir gerçek var. Bunun içerisinde bizim bunu bulmamızı istiyor.
Evet.
Yoksa peygamber hayatlarına baktığımızda da yani evet mucizeler var.
Onların da
Allah Teala ile olan birebir bir bağları var ama çok gerçek bir dünyada yaşıyorlar.
gerçek bir dünyada akrabalarıyla sorunları var, değil mi?
Resulullah'ın
Birisinin eşiyle sorunu var, öbürünün çocuğuyla sorunu var.
yaşadığı dünya,
Bakıyoruz yani hep böyle bir problem.
evet, çok gerçek dertler. Yani Peygamber Efendimiz'e işte müşriklerin musallat olması mesela çok gerçek bunlar.
Gerçek, evet. Evet.
O gerçeklikten kopmadan biz işte 4 haftadır çok felsefi bahsediyor olabiliriz ama bunun gerçekliği üzerinde de biraz durabiliriz aslında.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Şeyde Hı hı. Aslında buna bence şeydeki Zariyat suresinde 56, 57, 58. ayet-i kerimelere baktığınızda bunu aslında görebilirsiniz. Şimdi 56'da der ki ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. İnsanları ve
Cinlere.
cinleri ben Kulluk etsinler diye yarattım. Mesela kulluk kelimesini, abd kelimesini alimler hep liyarifun olarak tefsir ederler. Bilmek için. Yani ibadetin götüreceği yer bilmektir olduğu için Allah'ı bilmek için yaratıldığı vurgulanır. Mesela hemen 57'ye baktığınızda da ben işte onlardan bir rızık istemiyorum. Beni doyurmalarını da istemiyorum. Sonra şüphesiz ki rızkı veren, sarsılmaz gücün sahibi olan yalnızca Allah'tır der mesela. Hemen sanki böyle evet kulluk edeceksiniz, bileceksiniz ama günlük sizin kaygılarınız var diyor ayet-i kerimede. Yani geçim sıkıntınız var, derdiniz var. Yani bunlar da var. Az önce söylediğin gibi işte Musa Aleyhisselam'ın o yolculuğunda da o Mecmu'l Bahreyni, kamil insanı yakalayacağı, bulacağı yerde de giderken de bir sürü meşakkatler vardı. Gittiği yoldan geri dönmek vardı, değil mi? Demek ki aslında o güncel sıkıntılarımız içerisinde bir varıştan bahsediyoruz. Yani o sıkıntıyı çekerken dediğin gibi orada çocuk ağlıyor, yemek yapılacak. Şimdi hani şuhuttan bahsetmiştik ya, şahit olmaktan bahsetmiştik. İnsan kimdir? Seyredendir, şahit olandır Allahu Teala'ya. O anda o sıkıntının içerisinde kişinin fe inneke bi a'yunina diyor Allahu Teala Hazretleri, gözlerimizin önündesin. Yani o gözlerin önünde olduğunu bilerek yaşıyor olmak. Evet, çocuğa bakıyorsun, yemek yapıyorsun, temizlik yapıyorsun, işe gidiyorsun, belki otobüse binmek için kavga ediyorsun, tartışıyorsun, sıcakta trafikte kalıyorsun. Ama neredesin o esnada? Fe inneke bi a'yunina. Gözlerimizin önündesin. Hiçbir zaman onun bakışından uzak bir yerde değilsin. Sürekli olarak seyrediliyorsun onun tarafından. Sana bir bakış gerçekleşiyor. Hiçbir zaman önemsizleşmiyorsun, umursanmamazlık olmuyor senin üzerinde. Her zaman önemlisin, her zaman umursandığın için fe inneke bi a'yunina. Gözlerimizin önündesin. Yani aslında evet o kaygılar var, günlük geçim sıkıntılarımız var. Ama ben o sıkıntıları hallederken onun gözünün önündeyim. O da beni seyrediyor, ben de onu seyrediyorum. İlla ki işte bir sürü şeyle karşılaşıyor olacağız gün içerisinde.
Hı hı.
Ama bunu şuhud ederek, bunun farkına vararak aslında bu yürüyüşü gerçekleştiriyor olmak. Hepimizin değil mi bir sürü işte ofisimize gidiyoruz, insanlar geliyorlar, gidiyorlar.
Hı hı.
Hani bir şeyler soruyorlar, ediyorlar.
Hı hı.
Bazen yetemiyoruz, bazen çaresiz hissediyoruz, bazen çözümsüz kalıyoruz etrafımızdaki insanlarla alakalı. Bazı hiç olmadığı şeylere kaygılanıyoruz. İşte çocuğumuz istemediğimiz bir şeyler yapıyor, ediyor. Yani bu sıkıntıların içerisinde bir gark oluyoruz hep beraber.
Hı hı.
Ama nedir o esnalarda da?
Evet, Allah beni görüyor şu anda ve fesbir li hükmü rabbike, Rabbinin hikmetine sabret der mesela ayet-i kerime. Ondan sonra fe inneke bi a'yunina geçer. Sen bizim gözlerimizin önündesin geçer. Yani Rabbinin hükmüne sabret. Ne demek bu? Yani olan biten şey onun hikmet dairesinde olup bitiyor. Evet, o balığın oraya gitti girdiğini unuttu, bu hikmet dairesindeydi. Evet, yürüdüler o kadarca yolu, gene onun hikmetiyleydi Allahu Teala'nın. Yani ne başıma geliyorsa, ne oluyorsa onun hikmet ettiği şeklinde oluyor.
Günlük kaygılarımız dahi buna dahil.
Evet, ne yaşıyorsam onun hikmet ettiği gibi yaşıyorum aslında. Ve onun gözlerinin önündeyim. Fe inneke bi'ayunina. Gözlerinin önündeyim.
Bu kadar günlük kaygının içerisinde onunla bağım devam ediyor yani kopmuyor. Çok güzel, evet.
Kopmuyor, kopmuyor. Ben hep seyretmeye devam ediyorum. Yani aksilikler esnasında da seyrediyorum. Yani illa seyretmem için keyifli bir şekilde işte balkonda oturayım, kahvemi elime alayım da hadi yıldızı seyredeyim, ayı seyredeyim'e gerek yok. Yaşadığım sıkıntının içinde de onu seyrediyorum. Zorlanma esnasında da onu seyrediyorum. Ama bir güzel nokta daha var. O da beni seyrediyor. Yani şey değilim. O da beni seyrediyor o esnada. Yani ben gözlerden ırakta değilim, umursanmaz değilim, önemliyim, kıymetliyim olmuş oluyor.
Evet. Çok güzel oldu.
Evet, yani kaygılar aslında bu şekilde de şey yapılabilir. Yani hikmet dairesinde oluyor her birisi ve onun gözünün önündeyim, ona emanetim, ona teslimim.
Ve hocam bu kaygılarla kıymetli aslında o tefekkür hali değil mi? Yani bütün bunlar oluyorken işte insan o parça parça halinde bir sürü hal ona sirayet etmişken imtihanlar, o zihninden geçenler, nefis, akıl, bunların hepsi evet ahenkle çalışıyor ama hepsi ayrı bir şey söylediği zamanlar da oluyor. Bunların içerisinde o anı seyretmek, bunların içerisinde o şahitliği farkında olmak aslında kıymetli olan değil mi?
Hı hı. Aslında var burada üç boyut var gibi sanki, değil mi? Birincisi benim olaya bakışım var. İkincisi Allahu Teala'nın bana bakışı var. Üçüncüsü benim Allahu Teala'nın bana baktığına bakışım var.
Bunu biraz açalım hocam.
<chuckles> Anlayabildik mi? <chuckles> Biraz karmaşık oldu.
Bu kısmı biraz açalım.
Şimdi birincisi mesela diyelim ki bir zorluk bahsedelim. İşte otobüs bekliyorum, bir türlü gelmedi. Güneş alnımın tepesine vuruyor o esnada. Şimdi benim bu bir işte otobüs gelecek diye orada bu imtihana, o zorlanmaya bir bakışım var, değil mi? Orada bir bakış gerçekleştiriyorum. O sıkıntının içinde kalabilirim, oradan çıkabilirim. İkincisi Allahu Teala Hazretleri bana bir bakış gerçekleştiriyor orada. Yani kulum şu anda ne düşünüyor, ne hissediyor? Aslında onun gözlerinin önündeyim.
Benim üçüncü bir bakış gerçekleştirmem gerekiyor buradan çıkıp bana Rabbimin baktığına bakmam gerekiyor. Yani bu olaya bakan bana Rabbim bakıyor ve ben bu şeye bakıyorum dışarıdan. Bunu gerçekleştirmem gerekiyor. Aslında bu müthiş bir bilme hali oluşturur. Ve aslında buradan böyle bir hem kendime dair bilgiyi artırmış olurum, hem Rabbime dair de bilgiyi artırmış olurum. Evet, burada bir Reyhan var mesela, evet otobüs bekliyor. Burada bakıyor, sabırsızlığı var belki de, belki de geç kaldı, kaygıları var, belki de çok yoruldu ama Rabbi onu görüyor. Rabbi ona bir bakış gerçekleştiriyor şu anda. Asla burada yalnız değil.
Ya da buradaki hikmet nedir?
Şimdi ben dışına çıktım bunun.
Mesela
Buradaki hikmet ne? Buradaki beklememin hikmeti ne? Yani illaki bir hikmet dahilinde oluyor ve şu an o bana bakıyor. Burada yalnız değilim, umursanmaz değilim. Umursanıyorum, önemliyim, değerliyim. Bana bir bakış gerçekleştiriliyor ve bu kesinlikle ve kesinlikle bana isabet eden şey onun hikmeti dahilinde oluyor. Demek ki bu beni bir hakikate götürecek bu hikmet. Oraya bir teşvik edecek. O yüzden dışarıdan bu sahneye bir bakış gerçekleştirmem gerekiyor.
bu müthiş bir bağ hocam. Yani insanı o yalnızlık kuyusundan çekip çıkaracak olan o üçüncü dediğiniz kısım, Rabbimin bana baktığına bakmam.
Evet, evet. Dığına bakmam. <chuckles> Evet.
Bu müthiş bir bağ aslında. Şey diyebilir miyiz buna? Hani bu üç aşama bir merhale aslında. Benim bakışım, Rabbimin bana bakışı, sonra o üst makam, yani Rabbimin bana bakmasına, evet, baktığına bakmam.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Evet. Bana baktığına bakmam. <chuckles> Yani aslında çok güzel, çok rahatlatıcı dediğin gibi o bütün o yetersizlik duygularından, o acelecilikten, o kaygıdan seni sıyıracak bir şey de, değil mi? Yani kontrolün Allah'ta olduğunu orada görüyorum.
Evet.
Bana bakan bir Rabbime bakıyorum ben o esnada. Bana bakıyor, durumuma bakıyor, içinde yaşadığım durumun içerisine bakıyor ve asla benim zararımı düşünmüyor, benim iyiliğimi düşünüyor. Çünkü o Rahman olan Allah.
Peygamber kıssalarında işte en çok bunu görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Onlar o merhaleye ulaşmış insanlar ki o
Evet. Evet, evet.
yalnızlığı hiç hissetmiyorlar.
Ay, ne kadar güzel bir şey gerçekten de.
Ya da o hissedince oradan hemen çıkmayı biliyorlar.
Evet, yani bu yalnızlık dediğin mevzu çok güzel. Hani insan yaşadığı olay içerisinde bazen böyle kendini çok yapayalnız hissediyor ya, duygusal olarak müthiş bir yoksunluğa geçiş yapıyor. Sanki hiç umursanmıyorum, önemsenmiyorum, değersizim.
Hocam şeytan da orada çok insana en çok belki de dokunduğu yer.
Evet, çünkü imtihan olduğumuzda çok değişik bir mantığımız çalışıyor arkadaşlar. İmtihan olduğumuzda değersizliğimizden kaynaklı imtihan yaşadığımızı düşünüyoruz.
Evet.
Yani ben ne günah işledim diye mesela bir takıda bulunuyoruz veya işte diyoruz ki hani niye hep benim başıma geliyor bunlar, demek ki ben bir suç işliyorum, sürekli kabahat işliyorum gibi.
Evet.
Değerlendirebiliyoruz. Yani o imtihan olayını zihnimiz çok farklı kodlamış. Sanki bir değersizlik, bir ilgisizlik, yani beni görmüyor mu Rabbim, beni duymuyor mu daha bunun içerisinde? Hani bunlarla da çok özleştiriyoruz ya, çok da yalnızlık duygusu da geliyor.
Aslında hocam Kur'an-ı Kerim'de mesela insanın imtihan edileceği en başta bildirilen bir şey.
Hı hı.
Ama biz bunu hep o dediğiniz gibi değersizliğe atfediyoruz.
Evet, yorumluyoruz, atfediyoruz.
O şekilde düşünüyoruz.
Çok ilginç. Bu bağı koparmamız lazım. Yani zorluk yaşıyor olmamız bizi değersizleştirmiyor. Bilakis değerimizi artıran bir şeye dönüşüyor, fırsata dönüşüyor yaşadığımız zorluk.
Evet, bir fırsat.
Ama dediğimiz gibi bu bakışları eğer fark edersek, hani benim imtihana bakışım, Rabbimin bana bakışı ve benim bu üçlüye, bu imtihan sahnesine bakışım, eğer burayı güçlendirirsem, yalnız olmadığımı, değerli olduğumu, hani bunun geçici bir süreç olduğunu algılamamı da sağlayacak. Yani bu otobüs gelecek ve ben bineceğim bu otobüse ve istediğim yere gidiyor olacağım. Eninde sonunda biten bir sürece geçecek bu. Nasıl Yusuf Aleyhisselam kuyudan çıktıysa, değil mi? Ya da işte Musa Aleyhisselam geçtiyse Kızıldeniz'i, evet benim de sürecim tamamlanacak. Çünkü onun gözlerinin önündeyim. Zorlandığım süreç de benim dezavantajım değil, avantajım. Eğer kötü bir şey olsaydı aksiliklerin olması, zorlanmalar, peygamberler bunları hiç yaşamazdı. Ki özellikle mesela peygamberlere baktığımızda en çok aileleriyle imtihan oluyorlar, değil mi? Yani karısıyla imtihan oluyor mesela Lut Aleyhisselam. Yani Nuh Aleyhisselam oğluyla imtihan, en sevdikleriyle, en canlarıyla imtihan halindeler.
Evet.
Yani biz böyle...
İşte o başta dediğimiz hocam nefs bineğini doğru yöne sürmezsek
Hı hı. Hı hı.
orada o yalnızlıkta, ya hepsi birbirine çok bağlantılı. O ahenkten bahsediyoruz ya aslında başından beri.
Hı hı. Hı hı.
O nefis bineğini doğru yola sürmek için o yolculukta buna gayret etmezsek ve bu yolculuğu bu şekilde seyrettirmezsek o yalnızlık kuyusunda boğulmamız çok muhtemel.
Evet. Evet, evet. Hani şeyde geçer gene Necm suresi miydi acaba, şimdi hatırlayamıyorum ama helua diye geçer. İnsan kaygılıdır. Yani kaygı duyar insan. Ki bunun en büyük örneği Yakup Aleyhisselam, değil mi?
Evet.
Oğlunu gönderirken ne dedi? Kurt kapar. Daha ortada hiçbir olay yok.
Korkuyorum.
Ama orada bir hemen kurt kapar diye kaygılandı.
Evet.
Yani bir peygamber de kaygılanabiliyor. Biz de kaygılanabiliriz. Ama bizim olayımızı, durumumuzu seyreden bir Rabbimizin olduğunu bilmek bizi bu durumda en rahatlatacak olan şey. Evet.
Çok güzel oldu yine hocam. Ağzınıza sağlık.
Elhamdülillah.
Kapanışa geçmeden şöyle bir şey koyabilir miyiz hocam?
Teşekkür ederiz.
Bu yani biraz şu manada kafa karıştırıcı oldu gibi. Şimdi bu nokta çok güzel ama mesela ben benimle ben arasında yalnız kalamıyorum. Hani beni fark edemiyorum. Yani orayı nasıl Açabiliriz.
Çok güzel. <chuckles> Evet. Aslında en yakın ben beneyim en yakın ama o bene yakınla ben arasında dediğimiz gibi az önce kaygılarımız var, korkularımız var, düşüncelerimiz var, yaşanmışlıklarımız var.
İçsel yolculuğumuzda. Evet.
En uzak bazen bana düşüyorum, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bazen sana çok yakınken bir bakıyorum en uzak kendime kalmışım.
Evet, evet.
Evet, oralarda da aslında bence bu hususta en güzel şeylerden birisi ibadet galiba, değil mi? Namaz kılmak, benle teması sağlıyor. Yani o başımı secdeye koyduğumda, ben ve Rabbim baş başa kaldığımda, o bütün dünyadan soyutlandığımda kendime bir yakınlaşma gerçekleştirmiş. Hem Rabbime hem kendime bir yakınlaşma gerçekleştirmiş oluyorum.
Ya da bana benden yakının var olduğunu hissettiriyor.
Evet, evet. O bana şah damarından daha yakın, değil mi?
Mesela evet, şah damarından daha yakın. Biz bir şey isterken de dualarımızda mesela ben bilmem sen bilirsin.
Hı hı, hı hı.
Çünkü beni tanımıyoruz biz aslında. Beni bilemiyoruz.
Hı hı.
Ama bana benden yakın olan beni en iyi bilen, benim halimi en iyi bilen.
Hı hı. Siz kendinize nasıl temas ediyorsunuz? Ben de bir soru sorayım sizlere.
<chuckles>
<chuckles> Yani kendinle nasıl bir teması gerçekleşiyor? O kendinden uzağa düştüğünde nasıl yakınlaşıyorsun kendinle? Bence dinleyicilerimize de bu soruyu sormalıyız.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet, siz ne yapıyorsunuz?
Bu soru hepimize...
Hepimize bence sormamız gereken ama cevabını bulamasak da sormaya devam etmemiz gereken sorulardan bir tanesi bu. Ben benden uzağa düştüğümde birincisi kendimden uzağa düştüğümü fark ediyor muyum? Değil mi?
Evet.
İkincisi, bu uzağa düştüğümü fark ettiğimde kendime nasıl tekrardan kendime yakınlaşıyorum? Çünkü ne dedik gene? Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Kim Rabbini bilirse, kim kendini bilirse Rabbini bilir. O zaman kim kendine yakınlaşırsa Rabbine de yakınlaşır.
Hocam bu soruyla kapatalım o zaman bu bölümümüzü.
Evet.
Ben benden uzağa düştüğümde ne yapıyorum?
Evet.
Görüşmek üzere.